Sevgili arkadaşlar, Merkez Bankası'nın brüt rezervleri artık hepiniz de biliyorsunuz ki toplam yani brüt döviz ve altınlardan oluşan rezervleri yaklaşık 95 milyar 214 milyon dolar. Bunun 54 milyar 495 milyon doları brüt döviz rezervlerinden oluşuyor. 40 milyar 719 milyon dolarlık kısmı ise yine o da brüt altın rezervlerinden oluşuyor. Altının brütü ne demektir diye soracak olursanız, biliyorsunuz ki geçen programlarda da anlattığımız üzere Merkez Bankamız 2019'dan itibaren altın karşılığı swaplar, altın karşılığı TL veya altın karşılığı dolar swapları yolunda açtığı için orada da stoklarda bulunan, rezervlerde bulunan altının bir kısmı da Merkez Bankası'na ait olmadığı için ona da brüt rezervler diyoruz. Yani Merkez Bankası'nda bulunan rezervlerin kendine ait olmayan swap yoluyla, munzam karşılık yoluyla gelen bütün döviz rezervlerine brüt rezerv dediğimiz için bu bize çok anlamlı sonuçlar vermediğinden de biz Merkez Bankası'nın yayınladığı veya gazetelere yansıyan bu brüt rezerv bilgisinin yanında size ayrıntılı bir şekilde haftanın net döviz rezervleri, Merkez Bankası'nın yükümlülükleri, swap yükümlülükleri, yabancı swap yükümlülükleri, Türk bankalarıyla olan swap yükümlülükleri gibi bilgileri de bir veri tablosuyla sizinle paylaşmaya çalışıyoruz. Bu anlamda programımıza başlarken sayın yönetmenimden rica edeyim, bu ayrıntıları da görebilirsiniz diye 5. tablomuzu ekrana lütfedip getirsinler. Biz de bunun üzerine sadece gazetelere veya televizyonlara veya ekonomi kanallarına yansıdığı gibi brüt rezervler 500 milyon dolar arttı, bilmem altın rezervleri aynı kaldı gibi böyle basma kalıp bilgiler yerine ayrıntılı bilgilere sahip olmamızı sağlayalım ki doğru kararlar verebilelim. Eğer bilimsel veriler üzerinden konuşacaksak böyle konuşmamız lazım. Ben bu tabloyu sizin için gördüğünüz üzere böyle kabak gibi bir başlık atacak şekilde hazırladım. 26 Şubat Merkez Bankası'nın özet verileri. Bu tabii ki bir bilanço anlamına gelmediği için bizim işimize yarayacak bilgileri vermem lazım. Farkındaysanız bu tabloda verdiğimiz veriler 29 Ocak'tan 26 Şubat'a kadar olan Merkez Bankası'ndaki swapları, Merkez Bankası'nın bankalarla yapmış olduğu swapları, Merkez Bankası'nın yabancı ülkelerle yapmış olduğu swapları, Merkez Bankası'nın net rezervini, yine Merkez Bankası'nın net rezervi eksi swap yükümlülüklerini gösteren bir tabloyu sizin dikkatlerinize sunmak istiyorum. Farkındaysanız bir ay içinde Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın swap yükümlülükleri yapmış olduğu swaplar 59.3 milyar dolardan 26 Şubat haftası, yani en son yayınlanan verilere göre 58 milyar dolara düşmüş. Swap yükümlülüğü 1.3 milyar dolar azalmış. Bunun alt kırılımlarına geçecek olursak Merkez Bankamız bankalarla olan swaplarını yaklaşık olarak 1.2 milyar dolar azaltmış. Zaten az önce de söylediğim üzere 59,3'ten 58'e düşmüş olması onu gösteriyor. Diğer farkındaysanız yabancı ülkelerle, diğer ülkelerle yapılan swaplarda hiçbir oynama falan yok. 17.7, 17.6 olarak bir ay içinde öyle sabit kalmış. Bunun da zaten fazla da bir kaynağı yok. Bu 1 milyar dolarlık Çin'den sağlanan bir swap'ın olduğunu, 15 milyar dolar karşılığı Katar riyalı bir swap'ın bulunduğunu, yine çok net olarak bilinmemekle birlikte bir kısım da Azerbaycan'la yapılmış olan swap'ın yabancı ülke swap'ları olarak burada gözüktüğünü siz de görüyorsunuz. Toplamı 17.6 milyar dolar. Yani 58 milyar dolarlık Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın 58 milyar dolarlık swap yükümlülüğü var. Bunun 40.4'ünü bankalarla yapmış, 17.6 milyar dolarını da yabancılarla yapmış. Bu durumda Merkez Bankası'nın net döviz rezervi 13.9 milyar dolar gibi gözüküyor. Bu net rezervden swapları da çıkardığımızda farkındaysanız ocağın sonunda 45.5 milyar dolar olan eksi rezerv seviyesi Şubat'ın sonunda da 44.1 milyar dolarlık bir seviyeye ulaşmış. Yani gördüğünüz üzere bir ay içinde yaklaşık olarak düşen miktar 1.4 milyar dolar net rezervlerimizde eksi olmak üzere bir düzelme var. Buradan anlaşıldığı üzere az önce de size verdiğim gazetelere, televizyonlara yansıyan 95.2 milyar dolarlık Merkez Bankası'nın toplam brüt rezervleri Kağıt üzerindeki yükümlülükleri, swap yükümlülükleri olmaksızın karşımıza çıkan bir rakamdı. Ama biz artık bu ayrıntılı rakamları öğrenmemiz ve bilmemiz lazım ki buna göre döviz kurlarının, doların nereye gidebileceğini, bizim döviz kırılganlıklarımızın bu yolla aşılıp aşılamayacağını da görmüş olalım. Sevgili arkadaşlar, dolayısıyla son iki sütunu okumuyorum, gerek de yok ama sadece sondan üçüncü sütunu da okumam lazım size. Dış varlıklar eksi döviz yükümlülüğü eksi swap yükümlülüklerimizi de çıkardığımızda Merkez Bankamızın eksi rezervi 60.3 milyar dolara düşmüş oluyor. Dolayısıyla bu 95.214 milyar doları bir tarafa bırakalım. Ortada eksi 60.3 milyar dolarlık bir rezervle karşı karşıyayız. Döviz kırılganlıklarımız 300-500 milyon dolar değişmiş olmakla birlikte artmaya devam ediyor. Farkındaysanız bu sütunda okuduğum rakama bakarsanız 58.9 milyar dolar eksi rakam bir ay sonra 60.3 milyar dolar toplam yükümlülüklerini hesap ettiğimizde Merkez Bankası'nın bilançosunda eksi gözükmeye ve bunun da miktarının 60.3 milyar dolar olduğunu sizinle paylaşmam, bildirmem ve Merkez Bankası'nın bilançosunu okuyacakken de bu şekilde okunması gerektiğini vurgulamam gerekir. Ama sevgili arkadaşlar, şimdi başka bir yere geçeceğiz. Buradan hemen peşinden yabancı para mevduatlarında biliyorsunuz ki bu hafta yine herkesin sevinerek manşetlere taşıdığı yaklaşık 2 milyar 80 milyon dolarlık bir döviz mevduatlarında çözülme olduğunu gazetelerde okumuşsunuzdur. Bunun alt kırılımlarına baktığımızda şunu görüyoruz. Ben nitekim hemen o şeyi de grafiği de size verelim. Dördüncü tablo olarak. Bu 2.08 yani 2 milyar 80 milyon dolarlık döviz mevduatlarındaki çözülmenin 2 milyar dolarlık kısmı, 2 milyar 16 milyar dolarlık kısmını şirketler çekmişler veya TL'ye dönmüşler. Onu bilmiyoruz ama bir azalma var. Bunun da sebebini şimdi size çok net söyleyeceğim. Buna rağmen gerçek kişilerin döviz mevduatlarında 81 milyon dolar geçen hafta artış olmuş yine de. Yani Ahmet amca, Ayşe teyze, Ali Bey, Erdinç Bey filan, bu gerçek kişi dediğimiz insanların mevduatlarında bir çözülme olmamış. Aksine 81 milyon dolar daha artmış. Şimdi tüzel kişilere, şirketlere gelecek olursak bu 2 milyar dolarlık çözülmenin nereden olduğunu, niye olduğunu, sebebinin ne olduğunu size tablo 1'deki, bak tablo 1'deki bir bilgileri de verecek olursam biraz hepimizi de üzecek bir tabloyla, bir manzarayla karşı karşıya olduğumuz hep birlikte anlayacağız. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası ve Ekonomi Yönetimi, Maliye ve Hazine Bakanlığı veya ekonomi yönetimini bir bütün sayalım. En başında da Sayın Cumhurbaşkanı'nın yönetiminde olduklarını varsayarsak sadece reel sektörün 2020 yılındaki kısa vadeli net döviz pozisyonuna baktığınızda son hafta 2 milyar dolarlık bu şirketlerimizin mevduatlarındaki azalmanın sebeplerinden birini çok net bir şekilde görebiliyoruz. Herkesin tahmini ya vergi ödemeleri ya iç piyasada başka işlemleri yapmak için 2 milyar dolarlık bir şirketlerimiz döviz mevduatlarında azaltma yapmışlar. Ancak şirketlerimiz devlet yönetiminden daha basiretli, ekonomi yönetiminden daha basiretli olduklarından, hatta gerçek kişilerde devlet yönetiminden daha basiretli olduklarında 2020 yılında kurlar düştükçe kısa vadeli net döviz pozisyonlarını gördüğünüz üzere, o mavi sütunda gördüğünüz üzere 25 milyar 193 milyon dolar artırmışlar. Şimdi de o ucuz dövizi geçen hafta artık 7.50'li seviyelere gelmişti dolar, biliyorsunuz. Nitekim biraz sonra yayınlayacağım bir tabloda da göreceksiniz ki dövizlerin bu 128 milyar dolarlık dövizlerden herkes payını düşeni almış. Yabancılar almış, gerçek kişiler almış, şirketler almış, reel sektör almış, finans kesimi almış. Sadece Türk milletini temsil eden kamu ucuz dövizlerini kaybederken diğer bütün sektörler, hane halkları, reel sektör, finans kesimi, herkes o 128 milyar dolarlık döviz rezervinin erimesinden herkes kısmetine düşeni almış. Burada işaret etmek istediğimde sadece reel sektör şirketlerinin de kısa vadeli döviz pozisyonlarının 2020 yılında nasıl arttığını görüyorsunuz. Şimdi bu kadar ucuz döviz toplamış insanlar Kısa vadeli döviz pozisyonlarını bu kadar artırmışken vergi ödemesi veya ticaret veya ithalat veya başka ihtiyaçları sebebiyle 2 milyar dolarlık rezervlerde, mevduatlardan bir azaltmaya gitmişler ki bunu da son derece doğal karşılamak lazım. Ama gerçek kişilerde hala bir azalma yok. Bunu da ben bir ters dolarizasyon veya mevduatlarda azalma saymıyorum. İş dünyasıdır, doğaldır, ticaret yapıyor bu şirketler. İhtiyaçları vardır, vergi ödemeleri vardır. 2 milyar dolarlık bir çekme olmuş. Ya da yeteri kadar kar ettiklerini düşündüklerinden 2 milyar dolarlık bir kısmını çözmüşler. Bunu böyle anlamak lazım sevgili arkadaşlar. Şimdi burada anlatmaya çalıştığım husus şudur. Bununla paralel hemen size, bununla paralel son 4 aylık döviz hareketlerini de verdiğimizde hep birlikte göreceğiz ki o tabloyu, yani ikinci tabloyu verdiğimizde göreceğiz ki kamu dışında, yani milletin parasının emanet edildiği devlet yönetimi veya siyaset sınıfı dışında bu döviz hareketlerinden kamu hariç, kamu ekonomisi hariç, Merkez Bankası hariç, hazine hariç herkes istifade etmiş. Sevgili arkadaşlar, dikkat buyurun, burada başlangıç tarihi 2020 yılının Kasım ayıdır. Bu tablonun bitiş tarihi de Şubat ayının sonudur. Onun için 4 aylık bir tablo diyorum. Bu tabloda şimdi hep birlikte göreceğiz ki yabancıların hisse senetlerine bu dönem zarfında 800 milyon dolarlık toplam girişleri olmuş. Bak giriş ve çıkışlardan sonrasını söylüyorum. 1.2 girmiş, 300 milyon dolar girmiş, 300 çıkmış, 500 çıkmış. Sonuçta şu an itibariyle, Şubat itibariyle 800 milyon dolar Türk hisse senetlerinde yabancıların bir döviz hareketi olmuş bu 4 ay içinde, 4 ayın sonunda. Devlet iş borçlanma senetlerine de 4.1 milyar dolar para getirmişler. Girenleri çıkanları ayırt ettikten sonra son tabloya, son sütuna bakın lütfen. Özel sektör tahvillerini ne alan olmuş ne satan olmuş, belli ki öyle bir ihraç da olmadı. Sonuç itibariyle menkul kıymetler toplamı olarak bizim %17'lik faiz bedeline katlanmamız sonucu Türk varlıklarına, Türk kağıtlarına portföy yatırımı olarak hiç değilse kısa vadeli değil de orta vadeli yatırım yapan döviz miktarı 4.9 milyar dolar olmuş. O detayları geçiyorum. Yabancı swap girişleri de 13.4 milyar dolar olmuş. Giriş çıkışlardan sonraki Şubat'ı söylüyorum sevgili arkadaşlar. Şubat sonunu.
Bankacılık, farkındaysanız az önce söylemiştim, reel sektörün döviz toplamasını 2020 yılındaki rakamları söylemiştim. Bak, bankacılıkta sonuç itibariyle 6,2 milyar dolar rezerv arttırmışlar. Onlar da döviz pozisyonlarını arttırmışlar. Pardon, rezerv demeyeyim. Yurt dışı yerleşikler dediğimiz bir kısmı şirket, bir kısmı gerçek kişiler, onlar da 11,6 milyar dolar bu 4 ay içinde onlar da döviz elde etmişler yine. Sonuç itibariyle gördüğünüz üzere son 4 ay içinde Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın faizi %17'ye çıkarmasının bedelini geniş yoksul kitleler çekecekken, bu bedeli hep birlikte milletçe ödeyecekken, gelen döviz miktarından faydalanan kesimler ve bu dövizi talep edip uhdesini alan, hesaplarını alan, bundan faydalanan kesimler, yurt dışı yerleşikler, bankalar, reel sektör şirketleri olmak üzere istifade etmişiz. Bunun Merkez Bankası'nın brüt rezervlerine yansıması dışında net rezervlere bir etkisi olmamış.